Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bugün dersimiz konusu imanın ikinci tarifinin delilleriyle alakalı olur. Çünkü önce biz bunu söylemiştik. Ehl-i sünnet ve cemaatin arasındaki imanın tarif hakkındaki üç tarif vardı. Biz geçenlerden birinci tarifi hem anlattık hem delilleri de getirdik. İkinci tarifi anlattık ama delilleri daha girmemiştik. Üçüncü tarifini de biz anlattık ama delilleri getirmedik. Bu sefer bizim sohbetimiz, dersimiz imanın ikinci tarifinin delilleri alakalı olur. Dediğim gibi ulemalar demiş bu ikinci tarife göre iman kalple tasdiktir ve dille ikrardır. Bu ulemaların bir kısmının tarifi bu. İmam-ı Hanifi de dahil bu kısımdadır. O zaman biz bunu söylediğimiz zaman bir şey aklıma geldi. Maalesef şu zamanda bazı insanlarda bunu duyduk. Dergilerde ya şunda bunda yazıyorlar, yazmışlar. İmam-ı Hanifi mürciyelerden sayıyorlar. Bu doğru değildir. Bu yanlıştır. İmam-ı Hanifi'ye bir haksızlıktır. Çünkü İmam-ı Hanifi mürcilerde değildir, Ehl-i Sünnet-ü Cemaat'ın en büyük alimlerdedir. Çünkü İmam-ı Hanifi'ye göre iman hem kalpte tasdiktir hem dille ikrardır. Dille ikrar olmadı mı o zaman iman sayılmaz iman. O zaman sadece bu olursa, bu tarife göre insan ali insaf olursa, İmam-ı Tarif'in bir fikirden, yani bu tarife göre eğer imanı bu şekilde tarif etmişse, İmam-ı Hanifi mürciyelerden bariz bariz farklı oluyor. Nasıl gündüz geceden bariz bariz açıktır, nasıl beyaz siyahtan açık açık barizdir, nasıl adalet zulümden açık açık farklıdır, İmam-ı Hanifi'den, mürciyelerden o kadar uzak ve farklıdır. Çünkü mürciyeler iman sadece kalple tasdiktir ve ayrıca bunu da ekliyorlar.
Yanlış amel, haram ve amel-i salih de işlememe, yanlış ameli işleme ve amel-i salih işlememe imana zarar vermezler diyor. İmam-ı Hanifi hem iman dille de ikrarı da ekliyor, hem de amel-i salih olmadı mı imana zarar da vardır. Kötü amel olduğu zaman da imana zarar da vardır. İki şekilde İmam-ı Hanifi mürciyelerden farkı vardır. Yani mürciyeler bir kere dille ikrarı imanın bir parçası saymıyorlar. İmam-ı Hanifi bunu sayıyor. Abi fark. İkinci fark, İmam-ı Hanifi diyor ki amel-i salih işlemediği zaman imana zararı var. Kötü amel işlediği zaman gene zararı vardır. Mürciyeler bunu da söylemiyor. Amel-i salih işlemediği zaman zarar yok. Kötü haramlar da işlediği zaman zarar vermiyor diyor. İki şekilde İmam-ı Hanifi burada onlara farklıdır. Ha. Evet, birinci delil bu tarife göre yani iman hem kalple tasdiktir hem dille de ikrardır. İkrar da bir parçası saymışlar. Bir hadis var, sahih bir hadistir. Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yekulullahu teala. Bir hadisi kutsinin diğer hadisi nebevide farkı bir tane Resul'a eğer demişse, yani sahabe demiş ki kâle nebiyyü kâlellahu teala ya da kâle nebiyyü yervi an rabbihi gibi böyle sigalar kullandığı zaman bu hadis kutsi demektir. Allah tarafından artık ilham yoluyla, artık ne yoluyla Allah tarafından Resul'e gelmiştir. Lefz Allah tarafında değildir. Mana Allah tarafından ama ibare lefz gene Resul'e tarafındadır. Allah Celle Celaluhu bu hadisi kutsi'de ne demiş? Ve izzeti ve celali ve kibriyai ve azameti le ahrucenne minha men kâle la ilahe illallah. Ravahu ahracahul Buhari. Bu İmam Buhari ihraç ettiği bir hadis sahihtir. Allah kendi izzetine, celaline, kibriyasına, azametine yemin etmiş. Ben cehennemden kim la ilahe illallah demişse onları çıkaracağım. Cehennemde çıkaracağım. O zaman kim la ilahe illallah demişse Allah Celle Celaluhu sonunda ne kadar azaba müstahak da olsa sonunda Allah onları af edecek. Çünkü iman olduğundan dolayı la ilahe illallah söylemiştir. Bu sefer Müslümandır. Allah onu ebedi cehennemde bırakmaz. Eğer azap verirse, af etmemişse onu çıkarır cennete atar. Bu delildir ki bak men kâle la ilahe illallah. Kâle. Kâle dediği zaman neyle oluyor? Dille oluyor.
Bu kalple gerekmiyor, elbette kalple gerekiyor. Yani bu hadisi buna işaret ediyor. Bir insan eğer Müslüman ise, iman varsa, dille ikrar etmişse, kalple tabi tesdik de vardır. O cehennemde kalmaz. Eğer Allah onu ceza verirse, gene ebedi bırakmaz, çıkarır. Bu delildir. Men kal la ilahe illallah demişse bu dille telaffuzdür. O ahli imandır, Müslümandır. Ha. Amel bir parça saymadı, bu demek değildir. Bu sefer amelin faydası yoktur. Yahut amel olmadığı zaman zararı yoktur. Yani burada kâle kavl imanda saymıştır. İmam-ı Hanifi olsun, diğer bu görüşe sahip olanlar da olsun, deliller de bir tane bu hadistir. İkinci delil gene Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim'den geçtiği merfu bir hadistir, sahihtir. فَاِنَّ اللّٰهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ يَبْتَغِي بِذَٰلِكَ وَجْهَ اللّٰهِ. Diyor Allah Celle Celaluhu ateşi haram kılmıştır. Kim la ilahe illa demişse, bu la ilahe lefziyle sadece Allah için söylemişse. Allah için söyleme demek yani kalple tasdik etmişse ve iman ettiği zaman kalple Allah için niyeti, Allah rızası için Müslüman olmuş. Ben Müslüman olacağım bir mal elime gelsin değil. Ben Müslüman olacağım beni öldürmesin değil. Ben Müslüman olacağım bir makam bana versin değil. Ya sadece ben Allah'a kalple tasdik ediyorum. O kalple inandığı zaman Allah için bir de dile telaffuz etti mi bu sefer Allah Celle Celaluhu bu ateşi ona haram kılar. Haram demek, ulemalar bu hadisten haram demek bu demek değildir. Hiç girmeyecek. Yani ebedi onu üzerine haramdır. Belki girer ama onu çıkarır. Bazıları da var da Allah hiç de onu koymayabilir cehenneme. Yani ebedi bir girmez yani. Ebedilik bir haram vardır. Girebilir de girmeyebilir de. Girse de dahil imanı olduğu için Allah Celle Celaluhu çıkaracak. Ebedi bir haram. Ebedi olarak üzerine haramdır. Ebedi girmez yani. Ebedi de kalmaz yani. Bu şekilde. Bu da ikinci delildir. Bak fe enne kavle la ilahe illallah buradaki amelin bir lisandır demiş. Hem birinci hadis hem ikinci hadisten. Dille bir ameldir. Dille amelle imanın bir parçası, bu her iki hadise delil oluyor. İmam-ı Azam olsun, başka ulemalar da onun bu konudaki yani bu konuda ona katılmış olan telaffuz de imanın bir parçası diyenleri delilidir. Üçüncü delil Ebu Hureyre'de gelen bir hadistir. Hadis biraz uzundur.
Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam bahçadan hadis uzun. Ebu Hureyre diyor ki git bu bahçenin arkasından kim varsa bak femen laqayte min verai hazel haiti Resulullah bir bahçeye giriyor, bir kuyu üzerine oturur. Ebu Hureyre diyor ki git diyor bu divarın arkasında sen kimi görürsen, karşılarsan o da yeşhedü en la ilahe illallah. La ilahe illallah şehadet getiriyor. Müsteykizen biha kalbuhu. Onun halukunu kalbi de uyanıktır. Yani kalple tasdik ediyor. Resul diyor ki febeşşirhu bil cenneti. Onu cennete müjdele. Bak, men kâle la ilahe illallah. Men yeşhedü en la ilahe illallah. Yeşhedü demek ki buradaki şahit getirme. Yani dille telaffuz etme. Bir de kalbi de bunu kabul ediyorsa. Bak burada hem kalp bu hadise anlaşıldı. Hem de açık açık hem de dille telaffuz olma. Bu kişi ehli cennettir. Amele gene burada saymadı. Sadece ameli lisani saydı. Dil ameli saydı. Bu da bir delildir. Bir insan eğer kalple inanırsa, dille telaffuz etmişse o ehli cennettir. Kim olursa olsun. Büyük olsun, küçük olsun, bayan olsun, erkek olsun, yaşlı olsun, genç olsun, sahaba olsun, başkası olsun fark etmez, o ehli cennet. Ehli cennet demek bu demek değildir ki hiç de azap görmez. Yani o ehli cennetin sonunda girer cennete. Olabilir ki Allah onu affeder, taksiratları koyar. Olabilir ki Allah bir miktar ceza verir sonra çıkarır. Bu hadis de sahihtir, ravahu Müslüm'dür. İmam Müslim onu rivayet etmiştir. Dördüncü bir delil gene hadistir. Ebu Zer-i Gafari'nin hadisi rivayet ettiğini radıyallahu teala anhu. Kâle Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi söylemiştir. Ma min abdin kâle la ilahe illallah sümme mâte ala zâlike illa dehale cennet. Hiçbir kul yoktur. Eğer la ilahe illallah söylese sonra ölürse bu la ilahe üzerine cennete girmez. İlla cennete girecek. Yani bir insan, bir kul la ilahe illallah demişse, bu la ilahe kelime üzerine ki bozmadan ölürse o illa o ahli cennet cennete girecek. Ha. Bak buradaki Ebu Zer diyor ki radıyallahu anh diyor ki ben dedim ki ve in zana ve in sarak. Zina yapmışsa, çalma yapmışsa, Gene bu ahli cennettir. Kale ve enzene ve ensara. Velev yapsa da. Yani bir zina da yapmışsa, haşa huzurunuza, çalma da yapmışsa, hırsızlık da yapmışsa gene o sonunda ahli cennettir. Yani bu demek değil ki tamamıyla mağfurdur, afu olacak, hiç cezası yoktur. Ama sonunda o ahli cennete girecek. İllahi girecek yani. Sonunda mağfiret olur Allah tarafından. Ravahu gene Buhari ve Müslim, İmam Buhari ve Müslim bu hadisi rivayet etmiştir. Bu da bir delildir. Beşinci delil gene hadiste gelendir. Mesela burada delilleri hadis değildir bu. Ben hadis zannettim. Şu andaki bakalım ne diyor hala. İza arada insanı en yedhule fil İslami yedhulu bi kavli eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Deliller burada hadisten delil getirmemiş ama genel İslam'dan alıntıdır. Yani bir insan İslam'a girmeyi istediği zaman neyle giriyor? Yani bir insan geldi, ben Müslüman olacağım. İlk önce sen diyecek ki kalbi hayır yap. Oruç tut. Oruçta başlar mı imana girme? Yok. Zekat vermeyle imana girer mi? İslam'a? Yok. Namaz kılmayla girer mi? Yok. Hacca gitmeyle girer mi? Yok. Bu yetime, bu fakir, bu fukaraya, bu dül insana, bayana yardım et. Onunla İslam'a girer mi ilk önce? O gayrimüslim olan geldi. Mesela dedi ki ben Müslüman olacağım. Nasıl onu ilk önce İslam'a girmeye yol göstereceksin? İlk önce sen diyeceksin ki söyle eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah diyeceksin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah nedir? Bu kelimedir. Dille telaffuzdür. Bununla İslam'a giriyor. Demek ki bunu kalple tasdik ettiği zaman kalpte tabi lazımdır. Kalple bunu tasdik ettiği, dille bunu telaffuz ettiği zaman o artık İslam'a girer. Daha hiçbir amel işlemese de artık bu Müslümandır. Daha namaz başlamamışsa, daha bir şey yapmamışsa da bu İslam'a giriyor. Bu da bir delildir diyor. İman kalple tasdik ve dille de telaffuzdür. Bak dille telaffuz olarak yeterlidir. Yani İslam'a girmiş olur, Müslümandır. Ama bu demek değil ki Müslümanı kamil oldu. O anda Müslümandır. Müslümanı kamildir. Bundan sonra ibadet yerli zamanı geldi mi kılmadı mı imanı zayıf düşer. Ama orada imana başladı, girdi, İslam'a girdi, Müslümandır. Burada amelle girme değildir. Ha, dille amel sayarsa o zaman dilin amelidir. Telaffuzda yani. Altıncı delil, dene delil getiriyor. Resulullah'ın hayatından alıntı.
Diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, İzâ talebe Resulullah min şahsın en yedhule fil İslami talebe minhu en yekule kelimet şehade. Çünkü Resulullah yanına geliyorlardı. O önceki biz am söyledik. Yani bir kişi yanımıza geldiği zaman nasıl İslam'a onu sokarız, ona telkin edeceğiz? Kelime-i şehadetle. Bu ise bizzat Resulullah'ın zamanından bir insan Resulullah yanına geldiği zaman aleyhissalatu vesselam Resulullah ilk önce ne diyordu? Diyor söyle kelime-i şehadet getir. Yani söyle ki eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden. Bu hadis de bir önceki, yani bu delil de bir önceki delilin destekidir. En büyük bir kuvveti bir destektir. Yani bir insan ilk geldiği zaman Resulullah yanına geldiği zaman ilk önce kalk namaz kıl. Kalk oruç tut. Oruca niyet et. Yahut zekatını ver. Değil. İlk önce kelime-i şehadet getireceksin. Kalple tesdik tabi edeceksin. Bunu söylediği zaman Resulullah onu al imanda sayıyordu. Bak. Ve izâ kâleha Resulullah aleyhisselam addehu min ehli imanı, ehl imanda sayıyordu. Kable en ya'mel amel, daha amelleri de işlemedi. Müslüman sayıyordu. Resulullah demiyordu sen daha amel işlememişsin. Bir dakika. Sen daha imanın yarısını getirmişsin. Yakın dörtten biri getirmişsin. Ya üçten biri getirmişsin. Bir dakika daha bir namaz vakti gelsin de sen namazda kıl, ondan sonra senin imanın tam olur. Daha imana girmiş olur. Peygamber öyle değil. Yapmadı. Nasıl kelime-i şehadet getiriyor? Artık Resulullah onu Müslüman sayıyordu. Müslüman muamelesi yapıyordu. Değil mi? Müslüman olmuştur. Resulullah saymış, mesele bitti. Daha amel işlemeden önce. Bu da onların delilidir. Yedinci delil gene mesela aynı bu Resulullah'ın döneminde olmuş olan sonraki İslam'ın genel manada alıntı bir insan diyor kelime-i şehadet getirdi. Öldü. Daha bir amel işlemedi. Bütün ehl-i sünnet-i cemaat onu Müslüman saymışlar. Yani hiçbir ehl-i sünnet-i cemaat bu Müslüman değildir. Daha namaz kılmamış, daha oruç tutmamış, daha zekat vermemiş, öldü. Bu Müslüman değildir, söylememiş. Hemen iman etti, kelime-i şehadet getirdi, arkasına da öldü. Yani daha namaz vakti gelmemiş, daha oruç tutma zamanı gelmemiş, öldü. Ha, demek ki bu kelime-i şehadet kalbe tesdik, kelime-i şehadet dille yeterlidir, imana girmiş sayıldı. Amel işlememiş burada. Bütün ehl-i sünnet cemaat onu Müslümanlarda saymıştır. Yani hiç bir İmam-ı Ahmet de öyledir, diğer ulemalar da Şafii de öyledir, Hanifi de öyledir, sahabeler de hepsi öyle yani. Bu da delillerden delildir.
Sekizinci delil, orada ulemalar gene aynı şey İslam'dan alıntı. Mesela bir Müslüman olmayan İslam'a girdiği zaman, kelime-i şehadet getirdiği zaman fel insanu evvele ma yedhulu bi fil İslam'i kelime-i şehadet. İnsan ilk İslam'a girdiği kelime-i şehadete giriyor. Esen öncekilere benziyor. Birbirine hani delil arkasına geliyor. Yani bir gayrimüslim ilk İslam'a girdiği zaman kelime-i şehadetle başlıyor. Aslında önceki hadise aynı bu mana, deliller de bu mana ifade ediyordu. Yani ilk insan gayrimüslim İslam'a ilk gireceği neyle başlıyordu? Kelime-i şehadete başlıyor. Yani Resulullah'ın bütün hayatlarında öyleydi. Ve Resulullah'dan sonraki öyledir ve hala da öyle Ehl-i Sünnet cemaati yanında, ulemalar yanından bir insan gayrimüslim İslam'a girecek ilk önce neyle başlıyor? Kelime-i şehadete başlıyor. Kelime-i şehadet getirdim bir önceki gibi destek veriyor. O delillerde bir delildir. Bir delil daha vardır. Mesela selef-i salih haram işleyen onu kafir görmemişler. Mesela Ehl-i Sünnet cemaate göre günah kebair de işlese dahil onu küfre götürecek bir amel değilse, bir insan günah kebair de işlese Ehl-i Sünnet cemaat onu gayrimüsliman saymamış. Müslüman saymış. Müslüman kabul etmiştir. Namaz kılmayan da Müslüman saymış. Zekat vermeyen de Müslüman saymış. Hacca gitmeyen de Müslüman saymış. Sadece İmam-ı Ahmed hariç, İmam-ı Ahmed namaz meselesinde hariç. Tek İmam-ı Ahmed namaz meselesinden diğer ulemalardan Şafii'de diğerlerde farklı söylemiş. Namaz kılmayan demiş ki o dinde çıkar. Ama diğer geri olan o meşhur olan üç mezhep alimleri ve diğer ulemalar ve baktığı zaman namaz kılmamışsa, eğer Müslüman ise kelime-i şehadet getirir, Müslümandır, Müslümanın çocuğudur. Namaz kılmadığı için inkar etmemişse, o namazı istiza etmemişse, hafife almamışsa, tembellikten dolayıysa günah-ı kebair işlemiş kılmadığından dolayı ama onu bu Müslüman değildir, dinde çıktı dememişler. Herhangi bir amel olursa olsun. Yani namazı terktir, oruçtur, hacdır, zekattır, şudur, budur. Buna günah-ı kebair işledi, haşa zinadır, katildir vesaire. Sadece İmam Ahmed bu konuda onlardan farklı demiş, namaz kılmayan dinde çıkıyor. O onlardan. O da bazı rivayetlere göre zayıf olsa da dahi bazı da İmam Ahmed sonunda bundan vazgeçmiştir.
Meşhurdur diyor İmam-ı Şafii bu konuda İmam-ı Ahmet'e sormuş. Çünkü İmam-ı Ahmet İmam-ı Şafii'nin bir talebesidir. Yani en az fıkıh dalından, hadiste değil ama fıkıh dalından İmam-ı Şafii İmam-ı Ahmet'in üstazıdır. İmam-ı Şafii soruyor, bu meşhurdur bu hikayet. Bir insan gelirse, İslam'a girmeyi istese, nasıl onu yol gösterecek, İslam'a girecek? Kelime-i şehadet demiş. Bu namaz kılmayan da zaten kelime-i şehadet söylüyor. Var, o da mevcuttur. Namaz kılmamak kelime-i şehadet getiriyor. Sen onları İslam'a girmeye, kelime-i şehadete girecek, telkin edeceksin. Zaten bu getiriyor. Mazala diyor yetekerreru. Devam ediyor, söylüyor. Diyor oradaki diyor İmam Ahmet sükut etti. Cevap vermedi artık. Durdu yani. Artık neden dolayı? Yani İmam Ahmet orada söylemiş tabi. Namaz kılmayan velev tesdik de etse, namaz ferzdir de kabul etse, inkar etmese de İmam Ahmet diyor namaz kılmayan mürtettir. Dinde çıkar. Ama diğer üç mezhepteki ulemalar ve diğer başka ulemalar da hayır diyor, eğer namazı hafife almamışsa, namazı istihza etmemişse, onu da ferz olduğunu kabul ediyorsa, ihmallikten dolayı ise günah-ı kebairlerde en büyük günahlardan bir tanesidir. Ama dinde komple çıkmaz. Belki imanı zayıflar, imanı çok zayıfa düşer ama dinde çıkmıyor. Biz de bu konuda cumhur gibi söylüyoruz. Yani bir insan eğer namaz kılmıyorsa biz direkt hemen bu dinde çıktı hemen biz demeyiz, tekfir etmeyiz. Biz cumhur gibi söyleyeceğiz bunu. Şu andaki öyle olmasa toplumun çoğu bu sefer bu konudan mürted kabul edeceksin. Namaz kılmıyor. Hepsi mürted kabul edeceksin. Bu mühimdir. Ama şu var, diğer mezhep ulemaları, onlara bir nokta mühimdir. Diyor ki bir kız namaz kılmıyor. Bir kız da Yahudi'dir, ahli kitap ya da Hristiyandır. Sen de senin önünden bu Yahudi ya Hristiyan bir kız var ve senin önünde de namaz kılmayan bir kız vardır. Evlenmeyle alakalı. Hangisiyle evlensen daha iyidir? Yani İmam-ı Şafii ulemaları da bunu söylüyor, diğer mezhepler de söylüyor. Diyor o Yahudi kızı ve Hristiyan kızı tercih et. Namaz kılmayanı o Müslüman bilinen kızı değil. Sebep. Niye? Çünkü Yahudi kızı, yani esli Yahudi ise bir kız, yahut Hristiyan ise esli, bütün mezheplerde evlenme caiz. Müslüman bir erkek Yahudi bir kızla evlenebilir.
İmam Ahmed de bunu kabul ediyor. Diğer mezhepler de hepsi kabul ediyor. İttifak var. Bunu yapsa ittifaka uydu. Ama yok sen oradaki senin öndeki bu Yahudi Hristiyan kızı tercih etmedin sen evlenmeye gitti. O namaz kılmayan bir kızı tercih et, onunla evlendin. Diğer üç mezhebe göre sahihtir nikahın. Nikah batıl değil. Evlense de zina değildir. Çünkü Müslüman kabul ediyorlar. O ihmallikten dolayı kılmamışsa. Ama İmam Ahmed onu mürted kabul ediyor. Sen nikahın diyor batıldır. Evlenme caiz değildir, zinadır. O zaman buradaki bak ulemanın ittifakı yoktur. İttifak olmadığı yerlere bırak, ittifak olduğu yere tercih et. Diğer ulemalar da yani Şafii ulemalar da bunu söylüyor, diğer Hanifi ulemalar da, diğer ulemalar da bunu söylüyor. Bunu dikkatli bilelim, bu meseleyi bilelim. Ama maalesef, me'al esef, bazıları da bu sefer bu cumhurun görüşünü, yani İmam-ı Şafii'dir, İmam-ı Maliki'dir, İmam-ı Azam mezhebinde buradaki onları fikirler kendine bir yol tabiri caizse sanki namaz kılmasa bir şey olmaz gibi bir yol, sanki bir çığır buluyor gibi bir hale geliyorlar. Bu yanlıştır. Hata mezheplerden değildir. Hata içtihatlarda değildir ulama. Hata bunların mesele bakış açıları yanlış olduğundan dolayı. Bundan kaynaklanıyor. Evet, bunu bilmemiz lazımdır. Ama maalesef şu andaki namaz kılmayan nice nice aynı bunu tersi de erkek de. Yani bunu tersi nasıl erkek? Tabi bir kız, Müslüman bir kız Yahudi bir erkekle evlenmesi mümkün değil, caiz değildir. Değil mi? Bir Hristiyan erkek de gayrimüslimler, yani bir kız bir Müslüman olan bir bayan gayrimüslimle evlenmesi caiz değildir. O tamamen nikah da caiz, zinadır. O tamam. Ama bir kız önünden olan iki erkek var. Genç. Bir tane namaz kılıyor, bir tane de namaz kılmıyor. Namaz kılmayan olan bir insan ne kadar zengin de olsa, ne kadar tabiri haşa parlak da olsa, ne kadar imkanatı yerinde de olsa, ama namaz kılanı da ve tamamıyla tersi, takva olan, doğru olanı, en isabetli olanı, en esahı olanı, en ahseni olanı, o kız olsun, kızın ailesi olsun, o namaz kılanı, fakir olanı tercih etsinler. Niye? Çünkü onunla evlenmesi bütün ulemalar bunu caiz görüyor. Ama onun namaz kılmayanı tercih etseler, zengindir, şudur, budur, çok özellikleri vardır diyelim. Onu tercih etti mi? Kızı ona verdi kızım. Onu evlendim namaz kılmayan bir erkeğe İmam Ahmed'e göre o nikah batıldır.
Ve İmam Ahmet'e göre o zinadır. İmam Ahmet'in içtihadı ve onun içtihadını kabul eden ulemalara göre gelen çocuklar onun çocuğu değildir. Gelen çocuklar da ileriden bu babaya varis olamaz. Çünkü çocuk ona sayılmaz. Bir insana çocuğu sayılması için İslam'dan, meşru bu yoldan onu evladı ise. Ama İmam Ahmet'e göre bu sefer namaz kılmayanın bir erkeğe kız vermiş, değil mi? Çocuk olmuş. Bu çocuklar o babanın varisi olamaz. Baba namaz kılmıyor İmam Ahmet'e göre. Mürtettir, dinde çıkmıştır. Onun için bu riayet etmemiz lazım. Baştan bir insan erkek olsun ve ise kız olsun, velileri baştan muttaki insanlara. Namaz kılmayana kesinlikle vermeyeceksiniz. Evet. Vermeyin. Ya namaz kılacak ya da vermeyeceksin. Ne olursa olsun. Ha? Vermeyin. Çünkü İmam Ahmet'e göre ne olur? Batıl, zina, evlata tabir caizse ağır kelimedir. Çok ağır bir kelimedir. Haşa huzurunuza. Bizim tabirimize diyor, piç evlatlar oluyor o zaman. Ağır bir kelime değil mi? İmam Ahmet'e göre böyledir. Varis da olmaz babaya. O zaman niye bir insan kalkıp da kendi kızını namaz kılmayana versin ki? Bu vebalı altına girsin. Evet. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.